Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz siz değerli izleyenlerim. Sizlere çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Umarım böyle siz değerli izleyenlerimi güzel bir şekilde aydınlatırım siz değerli izleyenlerim. Şu an ekranımın karşısında beni izleyen izleyenim, niyetinizi kendiniz için dileyebilirsiniz, sevdiğiniz için dileyebilirsiniz. Şöyle bir sırtınızı yaslayın siz değerli izleyenlerim. Yuvanız bereketli ve nurlu olsun siz değerli izleyenlerim. Siz değerli izleyenlerim, bugün demin de dediğim gibi sizler için çok güzel bir yıldızname falı hazırladım. Böyle duru görü hislerimle sizler için olumlu ve olumsuz bir şekilde aktaracağım. Her ikisini böyle bir şekilde, güzel bir şekilde dinleyebilirsiniz. Uymayanları da böyle evrene gönderebilirsiniz. Buradaki önemli olan genelin en yüksek hayrına olsun diyerekten sizlerden ricam kanalıma abone olup videolarımı lütfen beğenin arkadaşlar. Abone olduğunuz zaman toteme dahil olmuş oluyorsunuz. Buradaki emeği gerçekten görmezden gelmeyin. Siz değerli izleyenlerim, hepinize şimdiden çok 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 teşekkür ediyorum. Abone olup sabır edip burada bekleyen güzel böyle izleyenlerime çok güzel dönüşler alıyorum. Çünkü onlar da biliyor ki bireysel değil kolektif bir fal arkadaşlar. Eğer böyle videolardan şifalanmak istiyorsanız öncelikle yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmak. Şimdi arkadaşlar üzerinizde nazar, büyü var mı? Buna niyet açacağım yıldıznamemi. Alın, kabul edin. Aldım, kabul ettim yazan herkesin bu videodan şifalanması dileğiyle. İnşallah niyetiniz niyetim olsun. Niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. Alma verme dengesini sağladıktan sonra arkadaşlar her gün düzenli olarak videolarımız zaten gelir. Üzerinizde kötü enerji var mı? Buna niyet arkadaşlar. Bir ayaklarınız bağlı kalmış arkadaşlar. Böyle bir konuda biri var arkadaşlar karşınızda, böyle bir ateş püskürüyor, kötülük ve şu an böyle belki de evlisiniz, belki de evli gibi uzun vadedir bir ilişkiniz var, bilemiyorum ama bir vakit ya bu bir hafta, bir yıl, belki de bir ay ya da böyle ayın böyle birlerinde ciddi bir tartışma, ciddi bir huzursuzluk, ciddi bir olay yaşamış olduğunuzu, burada böyle sevdiğiniz, böyle değer verdiğiniz bir kişiyle aranızda ciddi güvensizlik ve gerilim yaşanmış olduğunu görüyorum.
Kesinlikle böyle iyi değil arkadaşlar. Gerçekten bir güvensizlik ve öyle bir girdaba sokmuş ki size öyle bir sözler söylemiş ki şu an sırtlarınız böyle birbirine dönmüş. Peki bunun sebebi nedir? Aslında böyle siz değerli izleyenlerim, üzerinizde negatif enerji, bunun sebebi bu durumu yaşıyorsanız böyle siz değerli izleyenlerim, ben böyle hisleriyle yorum yapan biriyim ama sevdiğinizde, eşinizle birbirinize sırtlarınızın dönük olduğunu ve evinizin içerisinde eşinizin gözüne resmen böyle bir perde inmiş, size karşı yabancılaşmış, sizi yabancı gibi görmeye başlamış ve bu durum gerçekten dışarıda böyle bekleyen yılanları var. Gözüne perde inmiş ve sizi böyle bir yabancı olarak görmeye başlamış. Öyle bir durum var ki sizin ya da evinizde, çocuğunda, ailesinde böyle görmüyor, duymuyor, anlamıyor. Ve gerçekten o gitmiş, sanki böyle yerine çok farklı bir insan gelmiş. Bu eşiniz olabilir, evladınız olabilir, bu siz olabilirsiniz, bu hanenizin içerisinde bireyleriniz de olabilir. Ya da bu çalıştığınız yerdeki bir kişinin enerjisi de olabilir. Sonuçta genele niyet aldığım için her noktaya böyle detaylı bir şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Fakat bu kişinin böyle üzerinde etki etmiş bir kötü bir enerji var. Yani burada böyle arkadaşlar 30 gündür büyük bir ihtimal büyük bir yüklenme yapılmış. Çünkü etrafında yılan çok fazla var. G ve E harfi var. G, E, Ü var arkadaşlar. Ve 30 gündür aslında olaylar çok fazla katlanmaya başlamış. Sanki bu insan gitmiş, yerine başka biri gelmiş. Onunla uğraştıklarınızı size söyleyebilirim. Resmen böyle bir araya gelmeniz, resmiye bir araya gelmemeniz için yapılmış. Sizin de ayağınız bağlı demiştim ya. Büyük bir ihtimal bu konu negatif enerjinin etkisi olduğunu da söyleyebilirim. Ve resmen bir araya gelmiyorsunuz. Bir araya gelseniz de zaten iki lafı bir araya getirip doğru düzgün konuşmuyor. Yani uzlaşamıyor, anlaşamıyorsunuz ve gerçekten onun etrafında bir iki erkek bir kadın olduğunu görüyorum. Onlara dikkatli bakın, onların etkisi altında. Çünkü böyle evinize bir baktığımda evinizin enerjisinde sürekli böyle hanenizi aydınlatmaya çalışıyorsunuz. Hanenizi şifalandırmaya çalışıyorsunuz. Elinizde böyle bir meşaleyle yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Çok güzel haberler gelecek. Şöyle bir deve alakalı böyle bir miras, beklediğiniz gelişmeler gelecek. Bir türlü bu kötü enerjilerden gelmiyor. Ama sizin elinizde bir meşale, ama siz aydınlatmaya, siz şifalandırmaya çalıştıkça bu böyle 30 gündür çok uğraş etkisi var olduğunu görüyorum. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Evinizin demir kapısı yansımış ve demir kapısının kenarında E gibi yazıyor ama E veya V harfi sizde de var olabilir. Bu evin kapısı olduğunu hissediyorum. Şöyle Bir sayfa bakalım. Biraz detaya inelim. Daha da size aydınlatayım. Evet siz değerli izleyenlerim, evinizdeki demir kapı, yani evinizin kapısı bu. Belki kiminiz giriş kısmında oturuyorsunuzdur, bahçe kapınız demirdir ya da evinizin kapısı demirdir, apartman dairesidir bilemiyorum ama ben burada bir şöyle bir 5 katlı bir ev gördüm arkadaşlar. Ben böyle bir hissiyat olarak tarif etmek gerekirse arkadaşlar, böyle bir evinizin kilit kesmine bir bakın ya da böyle bir elinizle yoklayın. Oraya yapılmış bir Arapça yazılar pis yağ şeklinde böyle lekeler göreceksiniz. Tam böyle kilit kapatma olabilir, altı olabilir, üstü olabilir. Sanki böyle bir bakın arkadaşlar, bulursunuz. Ne yapın arkadaşlar biliyor musunuz? Sirkeli suyla silin. Nas ve Felak ayetlerini lütfen okuyun. Çünkü burada Arapça yazılar pis yağla yazılmış, değişik şekillerle yapılmış ve bunu çok net hissediyorum. Çünkü bu hanenin içerisinde bir bereketsizlik var. Nasipler, kısmetler haneye gelecek, haneye girecek. Ama hep böyle bir blokaj yaşanıyor ve pis yağla yazılmış, pislikle yapılan, pislikle bozulsun diyorum. Bu hane içerisinde bereketsizlik, hanenin içerisinde gerçekten böyle iki yakınızın bir araya gelmediğini ve bereketin, huzurun olmadığını ve çok engel, problem çıktığını, hayırlı bir yere gitmek istiyorsunuz ve uygulamak istiyorsunuz. Bir ayak bağlılığı var, bir ayak bağlanmış. Böyle sanki böyle bir evlat böyle bir gideceği yere geç kalıyor, huzursuzluk, sıkıntı. Benim tespitim bu yönde siz değerli izleyenlerim. Çünkü bütün ailenizi etkiliyor. Nesilden nesiledir bu negatif enerji arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, nesilden nesile. Burada bir annenizin bir sıkıntısı olduğunu hissediyorum. Bu sıkıntı böyle bir belle, Ekrem'le alakalı ve bu birkaç gündür daha çok arttığını görüyorum. Bu da dediğim gibi böyle bir negatif enerjinin etkisinde anne adıyla yapıldığı için bağrıların artışı çok fazla olmaya başlamış. Bekar olan bir evladınız var değil mi? Evladınıza talip geliyor ama evladınız karar veremiyor. İçe kapanmış, sıkılgan. Biraz böyle elle ilgili, bilekle ilgili sıkıntısı var. Ve bazı şeyler görüyor, tespit edemiyor. Hanenin içerisi gerçekten biraz karanlık ve neden diyecekseniz siz değerli izleyenlerim, hanenin içerisinde böyle adlandıramadığınız sesler, adlandıramadığınız elektronik ürünlerin bozulması, bir anda seslerin çıkması, bir anda uykudan uyanmanız gibi durumlar, bunlar da etki yapmış evladınıza. Bunların da etkisi çok fazla olmuş siz değerli izleyenlerim. Bir de Hayır, evladınız yok. Hani böyle kardeşlerinize de olabilir arkadaşlar. Ama evladınız varsa evlenemiyor ve niyeti haceti var, planları var. Aslında işte kurmak istiyor. İşler de yapmak istiyor. Hepsi böyle elinde yarım kalarak hissediyor. Ama bazısı böyle gerçekten bununla ilgili ciddi bir çalışma yapmış. Çalışmaya da devam ediyor. Ve yine diyorum inşallah bir şifa gelecek. Mucizevi bir şekilde bu hanenin içerisinde şifa gelecek. Hatta böyle bir iki erkek dedim ya arkadaşlar, kaşlar kalın, böyle top sakallı, biraz böyle kirli sakal gibi de olabilir siz değerli izleyenlerim. Buradaki durum gerçekten böyle bir mucizevi bir şekilde çözülecek. Özellikle böyle salı ve çarşamba günü haftanın ortasında aile içerisinde huzursuzluk, aile içerisinde çatışma, aile içerisinde biraz bir anda böyle gerginlikler yaşanıyor. Bir anda böyle dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama burada gerçekten evladınız, bu evladınız olsa gerek. Çünkü burada bir A harfi var. Burada bir D harfi var, M harfi var, Z harfi var. Bilemiyorum, bu siz de olabilirsiniz. Gerçekten onun çok güzel bir nasibi, çok güzel bir kısmeti geliyor. Ama önünde bu engel olduğunu görüyorum. Aslında akıllı, aslında çok zeki, duru görü enerjisi de çok yüksek ve mantıklı, hep mantık yapan ve hep mantığıyla hareket eden ve gerçekten tuttuğunu da kopartan bir insan ki şu zamanlarda bir son zamanda bir tıkanmışlık var. Evladınızdakilerin böyle aklındaki oluşuna haset, nazar edenlerin onları da etkilediğini görüyorum. Ama şöyle bir durum var. Etrafınız o kadar güzel, o kadar güzel böyle bir görüşmeler, konuşmalar yapıyorsunuz ki evladınız da yapıyor olabilir. Kendinize gelince nedense böyle bir yarım kalıyor ama kendinize gelince tıkanıyorsunuz. Etrafınız çok o kadar kalabalık. Etrafını çok çabuk da güveniyor. Bu dönemde lütfen dostunuza ve düşmanınıza dikkat edin. Bir sıkıntı görüyorum, bir tartışma ya da bir iftira üstüne kalma gibi. Bu siz de olabilirsiniz. Dikkat edin. Burada böyle bir S, D ve H harfinde güçlü bir kişinin boynuna, bir kişinin kumpaslarına gelebilir. Dikkatli olun siz değerli izleyenlerim. Etrafı gerçekten buradan temkinli değil yani. Sevmedim enerjisini arkadaşlar. Ben sevmedim. Falın da devamını biraz getiremiyorum. Hadi bakalım, bugünlük bu kadar olsun mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.